Evet arkadaşlar, merhaba, ben pedrolanges, pedrolanges böyle salak saçma açılışlarla sizlerleyim.
Efendim Bursalı. Efendim Bursalı.
Evet arkadaşlar, şimdi bekleyin, bekle, sakin. Sakin.
Sırasının üstüne nasıl çıkarsın?
Beyler, herkes şimdi aşağıdan pedrolanges kalp yazacak.
Bir sağlam bunny yapacaksın abi.
3'ten geri sayıyorum, hazırlayın, hazırlayın, hazırlayın.
Bunny buradan bir koyacaksın. Oraya. Brinkleyemem, kusura bakma, kusura bakma.
3, 2, 1.
Alttan ilk kavuncu yazana benden 10 kredi.
Pedro Langes hala pedrolanges yazın.
Pedrolanges yazın, aynen. pedrolanges kalp yazın, kopyalayıp yazın.
Hediye. Manavgatlı. Hoppala.
Pedrolanges kalp kopyala yapıştır, kopyala yapıştır seri.
Efendim abi. Manavgat neredesin sen ya?
Abi ben yalnız korumaya geçersem satacağım ha.
Ha, al. Ünlem kabul yaz Manavgatlı.
Şimdi beyler ne yapalım biliyorsunuz mu?
Ne haber?
Kapıyı aç kapıyı.
Abi bekle dur dur. Bak şimdi ben
Bizden
Bir kabul yaz.
korumaya geçsem şimdi.
birisi şey yap, komuraya geçerse aynen
Batuhan abi ben korumaya geçsem direkt
Ay korumaya geç,
şey yap.
kapıyı açacağım.
silah at, silah.
Aynen.
Yakın, hücreye yakın zaten, direkt
Aynen aynen açacağım direkt.
Silah at, direkt silah at.
silah at.
Gel at gel at.
Tamam ölmemeye çalışıyorum şimdi
Ne?
Ya ben alamam ki oğlum, manyak
saklanıyor mu?
Ama pistol at, tamam mı?
mısın ya?
Deagle at.
Tamam dedi. Sen öl.
Yo hayır.
Bir dedi değil.
Aynen öyle. Silah at.
Ya Allah Allah.
Aynen.
Haydi bakalım.
Bu sıfırlık kardeşimiz.
Belki AKM'e baksana.
Selam ver lan.
Güzel la, beğendim. F'ye bas bak.
Aleykümselam ya.
Beyler bir grup kuralım lan.
İsyancılar camiye kaçsın o zaman.
Pedro Team yapalım mı grubun ismini?
Bir dakika, ne?
Aynen ha.
Tamam aynen.
Aynen bak, Pedro
Abi
İsyancılar camiye kaçsın o zaman camiye ateş edilmez.
Team kalp yazın. Pedro Team.
Aynen.
İsyancı...
Pedro Team kalp, Pedro Team kalp.
Kurun birisi. Abi sen kur.
Kim bu
Abi
Ben kurabilir miyim?
ya?
sen kur.
Kim yazmış bunu?
Nasıl kuracağım team oğlum?
Şey, Pedro
Ben kurayım mı abi?
Yeşil de.
Langes isyan timi yaz.
Evet bilmem.
Pedro Langes isyan timi yaz.
Kardeşim ünlem kabul yaz sonra.
Nereye yazacağım onu?
WAS
Bu iş.
Ha, şeyden mi grup kuralım? Steam'den mi kuralım direkt?
Yo yo Pedro Langes.
Adam yeri söyleyeyim.
Benim şu an başımda
Verdim bu saklanma bası falan dedim.
Yok.
Abi Steam'den grup kurmayalım veya SD zone'u kaldırdık diye sonra şey yaparlar, kızarlar.
Şey. Yeşil de ünlem kabul yazalım.
Alttan sadece
Aynen aynen.
yok oğlum.
Aynen boş ver.
Pedro Team diye geçeriz.
WASD zone'u koyarız.
Haydi hayırlı olsun. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Sonra isyan timi koyarız.
WASD zone. Aynen.
WASD zone bir de
O da olur aslında.
O
Anladın mı?
isyan yazın.
da olur bak. O da olur bak.
Korumaya geçmiyorum acısını.
Aynen aynen WASD zone isyan.
Hiç olmazsa
Tam
Acısını çıkarıyorum
Aynen.
üstünde şey yazıyor yani.
sakin salarım.
Kurabilen
tam biraz sonra kurarız.
Acısını
varsa kursun hemen.
Videodan sonra kuralım,
çıkardım beyler.
Tamam ben kurayım abi.
videodan.
Ona göre.
Tamam tamam.
Tamam aynen kuralım.
Discord'daki
Olur.
Herkes de
arkadaşımız kim?
Çünkü şu an nasıl kuracağım ben bunu ki?
Kanka beni bir böyle orada başkan yardımcısı
Kapıyı aç kapıyı.
Aha geçiyorum korumaya, korumaya geçiyorum.
yaparsın.
Son 3 değil son 2 alacağım.
Ben de geçiyorum galiba.
Değil mi? 8, 16.
Beni yardımcı yap, tamam mı kanka?
Grubu nasıl kuruyoruz beyler, grubu bir söylesenize.
Son 3 mü alacağım?
Steam'e geri orada grup kur diye bir şey var.
Son 3 mü alıyorum?
kurmaya çalışayım mı ben?
Son 2.
Dur kurarım ben.
Steam'de nerede, bir daha söyle.
Abi ben kurayım mı?
Hayır sen bana söyle, ben kuracağım grubu.
O zaman moderatör vereceğim bana da.
Grubu onun kurması lazım.
Tam veririm, nereden kuracağım şimdi?
Aha ben korumaya direkt satıyorum ben.
Abi bak şimdi
Kod
Dur.
shift'a bas, topluluk
Sat
Batu abi satıyorum,
merkezi ve
abi sat sat sat
Dur dur.
hazır mısınız?
Dur bir saniye, bir saniye.
sat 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 sat
Hazır mısınız?
Alttan ilk kamu yazan 15 kredi.
sat sat.
Dermişim şaka.
Shift tab'a bastım, evet.
Kaçak attınız ordumuz infaz
topluluk merkezi.
Dur, topluluk merkezi nerede abi?
evi. O harcadı. Harcadı, harcadı,
Açtım açtım.
Yok mu abi?
harcadı.
Aa kapı.
Harcadı,
Ha tamam, topluluk
Sat
harcadı, harcadı.
merkezine baktım, evet.
sat sat yürü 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 yürü.
Hop şöyle eşyalarımızı alalım.
Abi bak.
Abi yok.
Bir saniye, topluluk merkezine baktan nere?
Gruplara tıkla.
İsmin var ya, ismin PedroLanges.
Adam bizi
Ha evet.
Oraya şey yap.
Ben de orada olmaz dedim.
Gel.
Evet.
Orada kimse yoktu, haberin olsun.
Hesap detayları mı?
Hayır.
Ha tamam dur bir saniye bir saniye.
Abi.
Kavuncu amcayı arkadan.
Batuhan boş
Hangi ara ya?
YouTube'da PedroLanges'sem profile mi gireyim?
Aynen aynen.
Hayır.
Çok beyler.
Gruplar var bak iki altında profil.
Abi bir saniye, ben dilimi değiştirdim yanlışlıkla ya.
Abi videodan sonra
Biri
Türkçe bekleyin.
Abi dördüncü. İsminin altındaki dördüncü.
Bekle, bekle.
Ne abisi?
İsmimin altındaki gruplar tamam.
Kim abi o? Kim sattı koruma?
God mu aldı bu el?
Kredi atayım. Adam akıllı.
Yok.
Kim sattı korumalardan?
Okey durun şimdi kuracağım.
Korumalardan kim sattı abi? Doğru söylerseniz kredi atacağım.
Yeni bir grup oluştur.
Berk'in
Aynen, oraya
Ben buna logo da yaptırırım hemen. Grup adı VASD Zone.
Veya SD Zone isyan timi yaz. Onu hemen girelim biz. Hemen girelim hadi.
Kanka beni yardımcı Pedro.
Berke mi sattı?
İsyan.
Aynen beni de yardımcı yap.
Batu. Hayır lan Batu benim.
Berke diyor abi.
Benim Batu.
Beni yap beni.
Bence büyük ihtimal adam Deagle'ı kapıyı şeye sıktı. Öyle açılıyor ya. Öyle açılmış olabilir. Uykum geldi. Beyler.
Batu abi yaptın mı grupları?
Kazanın. Hadi. Hücumda eğilip bekleyen kazanır abi. Adamlar silah dışında hiçbir şey yapamazsınız. Nasıl paraşüt açacağız? E harfine basarsan paraşütü açarsın.
Abi sen survive sattılar ya.
Alttan ilk kavun zaman kredi atmam.
Batu abi.
Efendim bir dakika dur.
Sen videoda mısın şu anda?
Kimse yazmadı.
Evet videodayım, kurdum grubu.
Tamam teşekkür ederim.
Boş ver ya, videodan sonra halletsek iyiydi.
Sıkıntı yok ya.
Tamam halletmiş.
Tamam bak şimdi ben direkt Hazır mısın?
Kurdum şimdi.
Tamam, Açacağım.
Create dedim. Şimdi ben sizi nasıl davet edeceğim?
Aç aç.
Davut.
Bak gerek yok abi.
Bak
Sen
Ondan sonra yaparız.
Ben gidiyorum abi şu an.
Dur. Ha, gruba davet et.
Bak oyna oyna.
Okey buldum. Şimdi oyunda Berke seni davet ediyorum ben.
Tamam ben geldim.
Oyna daha. Ben direkt açıyorum kapıyı.
Bekleyin. Yardım seçenekler, oyun ayarları. Ben de hemen o tagı seçiyorum.
Tamam.
Ama VASD zone sığmıyor, Pedro Team sığıyor direkt.
Kanka ben sana şey Dur direkt WASD zone isyan team
İlk veya zone yaz.
O yüzden bundan varsa
yaz.
Aga sığmıyor sığmıyor. Grubun kısa adını alıyor direkt.
Free mi yedin?
Sıkıntı yok. VASD zone yaz.
Dur bakayım.
Orada durmak abi.
Abi olmuyor, Pedro Team sığıyor tek.
O zaman VS bak VS isyan
Bomba da şöyle depo.
Okey bekle dur, adını değişelim o zaman, adını değişelim.
Dediğini yaz abi. VASD zone isyan timi yaz zaten o direkt VASD yazacak.
V V Z isyan timi.
Aynen VS isyan team.
Kapıları açıyorum, hazır mısınız?
Var mı kaçak? Yok.
Pedro, Batuhan, Steam'den ekledim ben seni.
Aga 12 karakter, isyan team bile sığmıyor.
Lan! Ne oldu?
Ya o zaman direkt isyan timi yaz ya. Boş ver abi.
Geliyor geliyor kardeşim geliyor. Yani direkt yardırın sonra hallederiz bunu ya. Yardır. Neredesiniz?
Olmuyor mu VS?
Ben
Girin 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 girin, yapıştır yapıştır, çat çat çat.
Şimdi nasıl açtı cidden?
Hadi yardır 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 beyler.
Tam bakalım şimdi sen oyna bak şimdi bak.
Evet abi.
Ben korumayayım bunu yine.
Batuhan ekledim ben seni.
Kim açıyor lan mı? Bir dakika.
Adam bombasını öldürdü.
Kanka bak şu şöyle
Kardeş ben yemek yiyip geliyorum, siz o zamana kadar halledin. Tamam mı? Ben geliyorum.
Beyler herkes bana Steam'den mesaj atsın, gruba davet ediyorum. Steam'den mesaj atın.
Abi azıcık bak beni falan öldür de şu listede adın çıksın. Yoksa listede gözükmeyi oluyor.
Ne yapayım?
Ben arkadaş sistemi kabul ettin mi?
Vurma abi, buyur.
Anlamadım, bir daha söyle.
Tamam.
Batuhan arkadaş sistemi kabul ettin mi? Az kill al da bırak kas da yukarı.
Al işte yani.
Okey. Davet ettim Ditchester seni de.
Kanka beni arkadaş kabul et arkadaş.
3 3. Kaçak
Geldim
Abi ben CT'deyim bak, Rose yazıyor, onu da direkt davet edelim.
Hadi bana mesaj atanı davet ediyorum gruba.
Kabul ettin mi sen?
Abi nereden açacağım ben?
Ettim şimdi.
Tamam, bir kişi kaçtı mı abi o? Kaçtı mı o? Kaçtı mı? Kaçtı mı? Kaçtı mı? Kaçtı mı?
Pedro İsyan Team
Var mı kaçak?
VASD İsyan Team ama kısaltması Pedro Team olarak yazdım. İsyan Team bile sığmıyor. 12 karakter falan diyor.
Varsa. Hop hop.
Pedro Team oluruz biz de ya.
Aga dur, şu an videodayız. Videodan sonra ayarlarız onu detaylıca.
Aynen ya abi, sen yok uğraşmıyorsun.
Uğraşmıyorum. Sadece yazanı davet edeyim şimdi gruba. Bana mesaj atanı davet ederim.
Kanka Video çok
Tamam.
Bile
Yazdım. Al ettim davet.
Adam sıra üstünde bak. Gördün mü abi? Alırsak.
Evet şu an videodayım.
Bir kişi. İki kişi Evet düşmüş.
Davet ettim ya oğlum.
Düşmüş. Haberim.
Hanım davet ettim ya ben seni.
YouTube
selam. Hi
YouTube.
Hi YouTube.
Abi satayım mı Batu abi?
Sat sat sat, aç kapıyı aç.
Bak bu sona gelsin o zaman, dur.
Dur dur banimi yapayım. Açtı, aç deyince aç, tamam mı?
Var mı
Ben geliyorum bir dakika.
Bak hazır mısın? Dur.
Var mı?
Açtı.
Dur dur.
Bir dakika, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Abi ya.
Bir dakika donduruyorum abi. Bir dakika. İslam'ını saymıyorum, kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Ben bu eli İslam saymıyorum. Adam kapıyı açıyor. Bir dakika, kim o sizi koruma kapıyı açan? Yok kim abi kapıyı açıyor?
Nasıl kızdı, nasıl kızdı? Kızdı kızdı.
Bağırıyorum. Satacaksan yere gitsin ya.
Nasıl kızdı, nasıl kızdı?
Rose öyle oğlum. Alo.
Kim açtı lan? Berke mi açtı?
Abi korumadan kapıyı...
Kanka ben bulamadım.
Kim açıyor kim?
Dur.
Rossi açtı abi.
Berke mi açıyor? Rose'nin açacağını sanmıyorum.
Abi.
Rose'yi tanıyorum abi. Rose açmıyor. Rose açacak biri değil ama açtıysa da bir şey demiyorum ya. Onu yakalamayın bir daha, tamam mı? Onu kimse yakalamıyor.
Yakalama oğlum, yakalama. <laughs> Kızdı oğlum, kızdı kızdı.
Gel kanka şuraya bir
Berke sus bak.
Direkt bunny bunny bunny. Bunny'nin dibine vurun.
Kavuncu da seni dinliyor şu an. Kavuncu da
Giremedim.
Kavuncu mu o odada? Dur hemen atayım. Kavuncu. Nerede kavuncu? Yok oğlum.
Yok lan.
Kavuncu yok odada.
Havuzda olabilir.
İsim değiştirip mi geldi lan?
Köşeye gel.
<laughs> Yardır yardır. Beyler dur, odada şu an 15 kişiyiz. Oyunda olmayan var mı?
Ben varım dayı.
Ah
Tek bir kişi var. Abi 15'te 14'te 14, tamam mı? Alttan yazacağız, tamam mı? Hazır mısınız? 14'te 14.
Bak herkes
VASD Zone İsyan Team Kalp.
Beyler hemen bir TS'nin adresini versenize burada.
Bak TS ya dur abi, ben yaz dediğimde al aşağıdan attım, bunu yazacağınız, tamam mı? Hazır mısınız?
10 saniye FF başlar, FF Yasak abi.
Hazırlayın. Dur. Bu sefer FF'te bulacağım sizi. Neredesiniz?
Yasak. Haberiniz olsun.
Hadi kanka söyle de yazalım.
Hadi 1 2 3 at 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 at. VASD Zone İsyan Team.
Evet, hadi Haberiniz olsun.
Abi ne ara başladı?
Ben buradayım abi.
Korkudan famas aldım.
10 saniye verdim.
Famas'ta revolver'ım var.
Ciddi misin?
Berke bana vurma Berke.
Oğlum isyan timle beni davet etmedin,
kaç kişi var şu an? Soğan.
15.
Kaç kişi var bir TS odasında? 15 mi? Ben de geleyim 16 olsun, olur mu ya?
Kanka sen benim arkadaş sistemi kabul ettin mi?
Ettim.
Abi. Gelin ben de abi 16 kişi olsun. Güzelce ne? Son 4'ü alacağım. Gelmiyor mi? Tamam. 10 saniye kardeşim, kusura bakma. Ben komuşum, istersen hemen açarım. 10 saniye açtım. İtirazı olan kusura bakmasın.
Ah be, sessiz yer.
Hala arkadaş ekle çıkıyor bak.
Abi sana yapamıyorum ki ben ya.
Etmemişsin.
Bir de abi kullanmayalım.
Oğlum bak ben Chester seni de davet ettim. Norvenom he. Tamam yolladın, şimdi kabul ettim.
Ben de davet etsene abi.
Al.
Şeyde bak, Rose var bak, adım listede var.
Yine diyorum.
Hani?
Roseline yaz. Roseline yaz.
Rosel.
Beyler beni de kabul etsenize ya.
Sana sağ tıklıyorum, bir bok olmuyor.
Sağ tık yap.
Korumam
şeye, gruplara davet et
alınıyordur.
Joining the team falan filan filan diyor.
Allah'ım deli oldum, deli ya.
İşte onu yap aynen.
15 kişi ben hayatımda Sevmedim.
Olmuyor, tıklanmıyor.
Bir TS odasında 15 kişi
Bak abi, taba bastın ya şimdi.
Bastım.
15 kişi ne demek?
Sağ klike bastım. Üstüne tıklıyorum, olmuyor kardeşim.
Vallahi bir şey ya.
Sol tıkla.
Tam tıklıyorum, olmuyor.
Ha, okey.
Abi Skype'ım var.
Oğlum ya.
Team is not allowed
Son 3 FF olan da tamam. Tamam. Bir de
TMNR.
Ya dur dur, gördüğüme yollayacağım.
Olduğu şey değil mi?
Son 4 vurma. Kim? Vur. Alıyorum son
Kavuncu.
Sen o isyancı team grubundasın değil mi?
Aynen.
Tamam ben
Poseidon, Raptorus. Abi benim ekli olan herkese attım ben de.
Aslında bulmak infaz sebebi.
Pedro sen Tamam.
Siz alında vurabiliriz. Tamam, bunu artık infaz
Beni de yanına al.
Abi Pedro isyan değil mi?
Kaçak yok galiba.
Abi şu adama kanka deme.
Durun bekleyin bekleyin. Herkese yolladım şu an.
Tamam, bir dakika.
Tamam.
Ya sana ne kanka?
Arkada şekli olan herkesi yolladım
Olabilir.
Ben sana kanka dememden rahatsız oluyor musun?
bizim server'a.
Öyle mi? Ben aslında Demiştim.
Kim, ben mi?
Kaçak abi.
Rahatsız oluyor
Var mı kaçan?
Yani biraz şey oluyor, garip kaçıyor.
Adam rahatsız oluyor.
Ya olmuyor.
Başlayalım.
Birazcık garip oluyor. Rahatsız
Bir dakika ben volume arttırayım.
Garip kaçıyor oğlum, ne yapayım şimdi?
Sıfır.
Abi şey topluluk adı ne yazar
Adamla 15 yaş fark var.
Yarın yok.
VASD Zone server'ın adı.
Sana ne?
Veya SD Zone isyan tim yazıyor.
Hayır oğlum, topluluk sunucusunda bir şey yazamazsan bir şey çıkmaz oğlum.
Evet all.
Şey direkt pedrolanges isyan tim yazar.
EP.
Onun topluluk sunucusunda ne işi var bizim grubun?
Tamam.
Sunucu değil, toplulukta.
Tamam, herkes evli abi.
Toplulukta Pedro Team, Pedro Team yaz. Pedro Team çıkar.
Buraya yeşil daire bırakıyorum.
Skype gelebiliyor musun?
Yeşil daire.
Kapattıysan.
Evet, yeşil daire beyler, yeşil daire. O kapıyı açsın, biz oraya yeşil daire göstereceğiz.
Hemen altın
Sıkıntı etmeyin orayı.
Bana yapan kim ya?
O kapıyı açsın da biz yeşil daire göstereceğiz bir onu.
Up map yok, haberiniz olsun. Hayata kalkmasın kimse.
Hadi aç şu kapıyı be, aç.
Ben bir şey satayım.
Aç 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 aç.
Oha, çıkartma kap.
Beyler kapıyı açtım ben.
13 lira mı lan?
A'dan Z'ye donasın. Ayağa kalkmayalım. Yasma bir şey mi diyordun? Ne oldu ya?
Beyler kapı açıldığı gibi koşuyoruz.
Üye diyor.
Ölen var mı?
Yeşil daire dışı var, haberin olsun.
Ben
Tamam.
Ben.
Kaç kişi ölü lan?
Bir dakika, yeşil daire şurada.
Ben ölüyorum.
Şurada şurada. Burada, tamam.
Tam bizi gören zaten patlayacak abi.
Dondasın abi, koruma iyi bak abi.
Tamam, ölmeyen kimler? Beyler dur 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 dur. Oh.
Vur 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 vur.
Beyler 3'ten geri sayıyorum. Basıyoruz tamam mı? Ölmeyenler. 3 2 1 bas.
Gel abi, yeşil daireden geliyorsun.
Bas abi. <laughs> Fanteziye bak ya.
Ben böyle isyan yemedim hayatımda.
Abi.
Abi gidiyor.
<laughs> Harbi helal bize ya.
Ben iki kişi aldım.
<laughs> Aynı anda.
Olmaz ya. Nasıl bir TS'de? Kaç kişi var o odada ya? Geleceğim az sonra.
15'ten fazla.
15'ten fazla mı? Fazla mı? Bir dakika.
Kalp hazırlayın. Pedro.
Aynen, Pedro Team kalp hazırlayın. Pedro Team kalp.
Hazırlayın abi. Hazırlayın. At.
3 2 1 at.
Abi ya.
Ay.
Ben gidiyorum.
Ben ne kaçırdım?
Ay.
Beyler şey gruba gelemeyenler için aşağıya link attım, oradan girebilirsiniz.
Aynen aynen, link bu, link bu. Gruba giremeyenler buradan girsin. Link bu, şimdi şey yaptım.
15 tane isyancı ve bu isyancılara uyan bir diğer TL'ler vardı 30 kişi.
Batuhan abi.
Al random, full random atın, random random.
Komedik çocuklardan zor olabilir.
Random atın.
Bu sefer açtan gidelim.
Öyle bir şey olmaz da.
Ben 2 dakika AFK.
Yani.
Oyundan herkes random atsın.
Mizah açısından diyorum.
Korumalarımı alırsınız. Size inanıyorum.
Beyler tekrar PedroTeam kalbi hazırlayın.
Sinir bozucu, komik bir durum değil.
3, 2, 1, at.
İstemiyorsunuz. Gün gelecek görüşürüz abicim. Tamam.
Görüşürüz gülüm yazın. Görüşürüz gülüm.
Allah'ım delireceğim, yemin billah delireceğim ya.
Görüşürüz gülüm.
Kaçak arkadaşlarım.
Adam çıktı mı?
Bak adamlarda bol hack bombası var. Siz bir şey yapamazsınız. Geçin şeye. Kardeşim ben ne yapayım?
Bir dahaki el görüşeceğiz gülüm yazın. Bir dahaki el görüşeceğiz gülüm.
Abi hazırda tutsunlar ama.
PedroTeam yazın sonra.
Aman koş, hile var.
Bak, Altta beyler TS'den yazdığımı yazın bak.
şöyle hile var.
Bir dahaki el görüşeceğiz gülüm kalp PedroTeam kalp.
Çok güzel bir şey.
Okey.
Oğlum dur bir herkes tagı alsın.
1
Vurma.
2
Kardeş.
Dur ben girdim.
3, at.
Ulaşamazsın, geç hücreden abi, silahın da yok, yoksa öleceksin.
Alacağım takı
Boşu boşuna şey yapmayalım.
Abi kimse atmıyor ya.
Ne kaç yıldın gençler?
Çok
Söyle bakalım.
Adamsın. Bak gelen adamı vurmayın.
Pedro Thiam.
Git abi koş koş. Şuraya koş abi. Adamsın abi.
Abi bana bir davet
Bir dahaki el görüşeceğiz gülüm mü?
Abi chatte linki var bakarsın.
Aa.
Yani link var.
Chat'te link var, link var. Hadi tagı alın hepiniz.
Silah at, at silah, uza at.
Abi.
Silah al uza at. Vurma.
Abi istersen şey yap ya.
Ulan ya.
At uzağa.
Herkes tag'i aldıktan sonra başlasın.
Sen de al at abi. Tamam vurma.
Abi şu an efsane gidiyoruz.
Batuhan abi.
Bayağı makara yaptık, gerek yok oğlum. Bir dahaki videoya da şey yaparız. Efendim.
Evet abi.
Gruba gir. Grup üyelerini yönet de oradan bana bir yönetici.
Bir dakika.
Dur.
Ha, sana
Bana da bir yardım at.
Nasıl bana değil lan?
Bana da.
Hıyara bak.
Bana lan.
Bana da.
Asıl bana.
Bana da. Tamam abi kimse almasın sadece.
En çok ben tanıyorum.
Abi Dün kim vardı abi?
Dün olan bendim. Bendim. Bana.
Haskar vardı.
Ben vardım.
Bir dakika abi.
Siz
Ben vardım.
Bir dakika dur dur.
Poseidon.
Susun be.
Şey vardı, Rosya vardı.
Grupta üyelerden
Susun be.
Ben vardım bak.
Alatap. Alatap.
Ben abi Rosa'yı.
Poseidon.
Bozo'yu yapsana.
Alatap'ı göremiyorum abi.
Alıyorum.
Rosa'yı beni yap abi.
Ben
Dur Norvenom.
Beni yapma. Bozo.
Bozo.
Sen daha bugün
Ben grup üyelerini yönet.
Poseidon.
Bir dakika dur.
Poseidon.
Üyeler grup üyelerini yönet.
Abi bak hayır.
Ben vardım.
Ben vardım.
Alatap. Belki Pedro Langes.
Tamam.
Başka kimse yok.
Ya gaz alacağım demiştim, alıyorum vurma.
Bir de Delasmus vardı.
Ben?
Hadi be. Kadar.
Sen yoktun abi, yoktun.
Ben vardım.
Abi yoktunuz.
Evet.
T.
Mirax. Berke.
İsten insan her el isyan olmaz.
En kötü videodan bakarız oğlum, videoda yok mu lan?
Ne oluyor?
Yani yoruluyoruz tamam mı?
Hayır abi videodan.
Yo yazın yo. Herkes yo yazsın. Yo yazın yo. Oyundan yo yazın.
Lego Dadıs'ın kayıp silahı.
Yo Flood, yo.
Yo mu? Ya trollemeyin. Oyun ne istersiniz söyleyin.
<laughs> Seni yazın. Seni yazın.
Canım senin canın sağ olsun canım benim. Flood yapmayın abi. Bir de bak flood da olmuyor çünkü bir kişi atmıyor bunu ya.
Yaparız yazın, yaparız.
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 Ayıp ama. Bir soru kuralı var.
<laughs> Yaparız.
Ayıp diye bir şey var. Yapmayın.
Yaparız kardeş, sıkıntı yok.
KZ olmaz, çok kötüyüz.
Yaparız kardeş, sıkıntı yok. Pedro Langes'in kayıp silahı mı? <laughs> O kim oğlum?
O kim oğlum?
Kapıyı açalım. Parkur uzun sürmez mi? Gel tamam. KZ ya. KZ
Sen kimsin oğlum?
Gel. O parkur mu? Lavlı parkur mu? Tamam.
Abi biz moderatör yapmışsın ayıp ya.
lavlı parkur. Evet.
Dur dur. Senin adın ne oğlum?
Çekiyorum, çektiğim
Berke.
Oğlum Berke, ben seni moderatör yaptım ki.
Açtıktan sonra buradaki lavlı parkuru yapıyorsunuz.
Tam yönetici yap işte abi.
Yönetici nasıl yapacağım?
İlk bitiren 3 kişi gelir alırım. Hadi hayırlı olsun.
Berke.
Abi moderatör yaptım.
Pedro
Daha yüksek yetki verilmiyor yönetici.
Veriliyor abi.
Nasıl vereceğim o zaman?
Bir daha
Kanka.
Ha bir daha mı tıklıyorum üstüne?
Geç.
Ha oldu mu?
Başla.
Oldu. Eyvallah.
Moderatörlerdeyim.
Hadi. Ne yapıyoruz? Beyler. Dur dur. 3'ten geri sayıyorum. Kimse ilerlemesin, ilerlemesin. 3'ten geri sayıyorum. Hep beraber KZ'ye doğru koşuyoruz. Tamam mı? Var mısınız? 3, 2, 1. KZ, KZ. KZ beyler, KZ. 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 Lay lay lay.
Ne yapıyorsunuz? Lavlı.
Ay.
Ulan manyak ya. Abi lavlı parkı yapacaksın, lavlı parkuru.
Ay adam delirdi.
Don.
Ay gülmekten KZ yapamıyorum.
Bir dakika.
Dolduruyor. Saklan saklan dolduruyor.
Aha.
Diskoyu kim açtı bir dakika.
Ya.
Ben yazın ben. Herkes ben yazsın.
Dokunma bana, tamam. Aç tamam.
<laughs>
Birincisi ben açma diskoyu, müzik açma.
Ay.
Müzik açma.
Helal. O değil de server'ın yarısı KZ'de.
Tamam.
Adam kendi kendine kendi kendine oynuyor.
KZ dememiştim. Ayrıca koruma. Bir şey soracağım abi.
Abi şu özledim ya.
Buradaki kişi neden ölü de bunlar hayat.
Ha?
Benim de
Ben aldım abi Pedro Team'i.
özledim.
Gülüşümü özledin.
Ben de aldım. Abi gülsene ya. Gülüşünü özledim.
Ay ay. Abi gülesim gelince.
Yönetici yap beni de kanka.
Ben de yaptım.
Sen kimsin? Ata mı?
Norvenom, Norvenom.
Bozo'yu yapsana abi.
Norvenom seni de yönetici yaptım oğlum.
Alatap.
Yaptım.
Norvenom Batuhan. Bu kadar.
Hak GG tamam.
Poseidon sana moderatör verdim.
Ha
KZ mi yapalım o zaman tek tek?
Beyler ne yapıyoruz biliyor musun şimdi gelin. Gel gel. Herkes onların yanına gidelim. Ah be.
Ya oyun
Ha, moderatör var.
Ay ay.
Moderatör var zaten.
Ol.
Ben de yönetici yap.
T.
Hiç önemsemeyeceğim.
Tamam. Müftü.
Grup şu an 14 kişi abi.
Ben girdim.
Dur ben
Tamam o zaman buraya çekiyorum.
Yazın yazın alttan.
15 kişi olmuş, dur.
Gülüm yazın.
Bir dahaki el görüşeceğiz gülüm kalp Pedro Team kalp.
Banetti alabilir miyiz? Banetti birisinden.
Yazın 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 yazın.
Alamayız yazın. Alamayız. Alamayız yazın. Alamayız. Alamayız yazın.
Banetti. Birisinden Banetti. Birisi Banetti yazsın. Tamam. Şimdi Yalçın abi geç
Herkes bana yapsın uzaklaşsın gençler.
Yalçın abi geç.
Yapmayın boş ver. Kaçın kaçın kaçın. Kaçın direkt kaçın direkt kaçın.
Direkt kaçıyoruz aynen. Bak nereye gidiyoruz biliyor musunuz mu? Kuleler var ya kuleler. En büyük kuleye doğru koşuyoruz.
Allah'ım.
Havuza girin bak, beni takip edin, ben gösteririm size.
Dur saklanalım.
Bir dakika. Şu diskodaki
Hayır.
Silah odası.
Tam işte silah odası.
Çık çık. Başım ağrıyor, çık.
Dur dur beyler, en büyük kuleye doğru gidiyoruz. Tam en büyük kuleye.
Tamam.
En büyük kuleye direkt.
Aç abi prizini Chester.
Açtığı gibi direkt en büyük kule.
Aynen.
W'ye bas.
W'ye basın oraya doğru.
Bir kulvar.
Disco'nun önünden gideceğiz. Disco'nun önünden geçeceğiz evet.
Tamam böyle iyi, tamam. Chester aç abi prizini. Hayır şimdi. Ya Disco'da müzik ağrıyor ya.
<laughs> Havada kalmışız En önde benim ha.
Aç
Yalnız bir dakika,
<laughs> Herkes zıplıyor ya. Tek ben mi yerdeyim abi?
Herkes bir dahaki el görüşeceğiz yazsın.
Bir dahaki el görüşeceğiz gülüm kalp Pedro.
Yasin abi. Burada mısın abi?
Kalp.
Tamam. Geçin ikiniz kulvara.
Kopyala yapıştır, kopyala yapıştır.
Tamam. Abi M4A4 sesiyle her şeyi bol buradan başlattınız M4A4 sesiyle başla.
Şu gruba Ve arkada durmadan aynı şey olmasın.
Sürekli yazsın. Sürekli yazın.
Bu diğer arkadaş kim?
Arkaya kanka team isyan yaz.
Bu kim?
Hadi hadi.
Bekle Doğu, sen sonrasında Doğu dur geç geç. Onlar Yasin abiyle kapışıyor, gel gel. Bekle.
Videodasın değil mi abi?
Videodayım.
Bir dakika.
Oğlum şimdi
tamam. Fazla full out atmayalım da.
Oğlum ya var ya haykırmaktan bir hal oldum ha.
Daha yazma, daha yazma.
Yapma. Çık git.
Kaç kişiyiz abi odada? 15. 15'te 15 herkes girmiş abi.
Gagatma ismi yok. Abi vuruyorum seni abi, kusura bakma.
Yapış yapış yapış.
Sen niye vuruyorsun adamı ya?
Abi niye bu donduruyor, bazılarını dondurmuyor?
Ya.
Oğlum ya.
Tek tek mi yaptırıyor KZ'yi?
Aynen.
Manyak lan, kaçıyoruz diye girdiği hareketlere bak. Aynen aynen, aynı anda kill çekiyoruz beyler. 2 Beyler dur sayıyorum.
Dur.
1 2 3 çek.
1 2 3
<laughs> Bak yazın, bak bak. Bak bak free yazın. Bak free, bak free, bak free yazın. Bak free. Bak free.
Chester geç abi köşeye.
Bak free, bak free. Bak free rev. Bak free rev.
Bu olmadı kardeş, bu olamaz.
Bak free, bak free.
Yapıyorlar, tamam harika, ikisi de düştü.
Sessiz hıyara bak lan, dama çıkmış atlıyor. <laughs> Deli adam ya.
En son yapanı vurun, tamam, en son yapanı vurun, ben bir silem açayım.
Ay ay. Mimiklerim ağrıdı yemin ediyorum gülmekten.
Yapmayın, APK bırakıyorum, yapmayın.
Ne dedi?
Beyler komutçu değişik kal yazacağız tamam aynı anda. Komutçu değişik kal.
Dur dur dur.
3'ten geri sayıyorum, hazırlayın. 3.
Gag var.
Dur gag var gag. Gag var gag.
3.
Gag var.
Gag var.
Gag var abi.
Aleykümselam.
Bende yok gag.
Sen komutçusun ya abi, sen atamazsın.
Sana olmuyor.
Unmutete'ye atayım o zaman.
At at at.
Unbreak at all yaz. Unbreak at all yaz.
Geldim beyler. Kim bitirdi?
Bilmem ne yaz.
Cemil mi bitirdi?
Sonra say abi.
Prizini açtım hemen bir kulvara geçiyor.
Tamam.
Komutçu değiş kal yazıyoruz. 3 2 1.
Rek gel abi sen.
Pedro, kimsenin gagını açamazsın. Tamam mı?
Ben diyenleri almayacağım.
Çünkü float değil, spam gibi oluyordu. Bilerek kendinize kill attınız. Koruma da bunun farkında. O yüzden size gag atıldı.
Hı.
Açmazsanız, koruma bir şey demeden umut yazmazsanız iyi olur.
Okey, açtık da o zaman bir daha gaklamayın. Biz de gereksiz fazla yazı yazmayız. Arada bir yazarız.
Tamam.
Da biz flood da atmıyoruz. Sadece aynı anda yazı yazıyoruz bu arada. Aynı zamanda da videodayız zaten şu an.
Biliyorum. İki kere yazanı o zaman söyleyeyim.
Tamam beyler, kimse iki kere yazmıyor. Herkes bir kere grupça yazıyoruz.
Bir kere
zaten bir kere yazınca.
Tamam.
Kal.
Koruma ne yaparsa o.
Yani aferin, inşallah bir daha korumam
koruma diyorum, komutçu ne yaparsa
Komutçu değiş kal oylaması mı yapıldı? Ha, komutçu değiş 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 1 1 1 1.
Tamam, ben Emin bitiriyor galiba.
1 beyler 1. 1 1 beyler 1. Veya 2 değil, 2 2 2. Kalsın, trolleyelim, kalsın kal. Kal kal 2 2 kal.
Sen
Kal kal değil.
Bu arada herkese şey olsun.
Şeyi delirtelim, kavuncuyu delirtelim.
Aynen.
Hayırlı olsun, server 64 kişi oldu.
64 mü?
2 gün önce.
Ne zaman oldu?
2 gün önce oldu.
Ha aynen, 64 kişiye yükseltildi.
Abi girdim 64.
Ha ben dedim 64 user çektik herhalde. Dedim ben onu ilk 64 ben çektirecektim dedim, ben siz ne ara oldu?
Kanka şu PP'yi ben düzelteceğim. Arkadakini de düzeltek, öndekini düzeltek.
Batuhan abi çocuğun biri TS adresi istedi. O da ben vermem sen yapıyorlar.
Abi buraya bir PedroTeam diye oda açtıralım ya.
Kim bitirdi? Diğeri nerede?
Güzel olur. Şifresini de sadece gruptaki neredesin?
Hadi gidelim destek şikayeti diyelim.
Tamam hadi hep beraber.
Hayır hayır.
Hadi hep beraber destek şikayeti çıkıyoruz.
Hayır hayır hayır, çıkmayın çıkmayın. Çok dağılacak o da.
Geçin abi ikinci.
Hep beraber geri döneriz.
Herkes
Manavgatli.
Toplarız.
Ne yapacağız biz destek şikayeti?
Abi isyan odasına da giren girer ki, niye destek şikayete çıkıyoruz?
Hayır abi şey yapacağız, oda açtıracağız.
Grup
Ne grubu?
Adımıza oda açtıracağız.
Açmazlar ki.
Açarlar.
Açarlar abi, açarlar. Israr edersek açarlar ya.
Hadi çıkıyoruz.
Sof o zaman tamam, 3 2 1 çık.
User joined your channel. User joined your channel.
Destek şikayetçiyiz, bilgilenirsen.
Channel switched. User joined your channel.
Evet.
Ha. Kendi adımıza oda açtırmak istiyoruz da isyan team için.
Aynen. He, oda.
Şifreli.
Yani oda var ya.
Şifreli ama herkes girmesin.
Aynen.
Aynen sadece biz.
Aynen.
Aynen biz girmek İsyandayız.
Birincisi özel oda diye bir şey yok. Sessiz olursanız.
Şifreli açtıracağız ama. Aşağıda bak özel odalar var. Özel oda açtıracağız işte.
Abi bir dakika.
Ödülü Azo, bir şey yapabilir misin?
Hadi, diğer kişi nerede?
Teşekkür ederim Azo.
Aha, burada mı?
Şeyini, konuşma yetkini almak istemiyorum şu an.
Hadi abi.
Özel oda açmıyoruz arkadaşlar.
Kim kimde? Manavgat'la kimdi o adam?
Şekilde, özel oda olayını
Deadpool. Manavgat ve Deadpool yapıyordu.
Ya bu adam kendi kendine konuşuyor.
Aşağıdaki özel odalar da
Bir tane oyunu deli gibi 2 saattir oynatıyor. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Atladı galiba.
Aşağıdaki özel
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Like atanların hepsi kafasında ceviz, televizyon, kamera, televizyon.
Artık.